Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün yastık savaşı yapacağız.
Bizim çılgınlar.
Yine yastık Yani yere düşen kaybeder.
Allah yavaş. Çılgınlar. Çılgınlara bakın Allah aşkına.
Mesela test yapalım bak. Şöyle.
Allah Allah Allah. Yataktan aşağı bak, çok hızlı ittirmeyin birbirinize.
Tamam.
Tamam mı? Allah korusun.
Dur başladı.
Bir, iki, üç.
Lan.
Allah ben şurada durayım bari de Alptuğ düşersen tutayım seni.
Gel.
Hadi. <laughs> Allah Allah. Arkadaşlar ben burada heyecandan gideceğim şimdi.
<laughs>
Allah. Oh.
Düştü düştü bir sıfır.
Düştü. Merve bir, Alptuğ sıfır. Devam. Ama çok geriye gelme teyzem. Aman diyeyim valla. Bir iş çıkmasın. Evet, evet, evet. Başlasın turumuz. Horoz dövüşü bunlar. Horoz bunlar.
Düştün düştün.
Bir, birimiz horoz, birimiz tavuk.
Tuttum ama.
Horoz, <laughs> hoş geldiniz horoz dövüşümüze. Yavaş, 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 yavaş. Ben bir taraftan arkadaşlar bunları korumaya çalışıyorum. Evet, evet. Çılgınca eğleniyorlar.
Bu benim yastığım.
<laughs> Alptuğ, Alptuğ şu anda şike yapıyor.
Yere düştüm. Düştüm düştüm. Ben senin yastığın oldum.
Şike.
Bu daha serttir.
<laughs> Alptuğ yastıkla şu an bütünleşti.
İki sıfır.
<laughs> Değil mi? Aman teyzem yavaş, yavaş dur. Allah, Allah, Allah. Çok yoruldular ama. Beter yoruldular. <laughs> Yavaş. Korkuyorum, korkuyorum, korkuyorum.
Üç sıfır. Ben hiç yapamadım.
Ye, geri gidiverir. Merve çok ittirme de geri gidiverir annem.
Evet.
Allah korusun çocuk.
Tamam ben buraya geçeyim. Geç. Ama ben de çok sert vuruyor.
Yavaş. <laughs>
Sen de sert vur. Ben vuramıyorum ama baba.
Yavaş yavaş. Kibar. Bu, bu, bu oyun kibar oyun.
Ne?
Bu oyun kibar oyun olsun. Canınız yanmasın, olmaz. Ben üzülürüm sonra. Canınız <laughs> Abdü yoruldu. Şu anda oyuncumuzun biri knockout oldu. Kalkamıyor horozumuz. <laughs> Değil mi? Sen horoz, Merve tavuk. Hoppa Allah. <laughs>
Dört sıfır.
Çok terlediniz ama ya. Annen evde mi teyze? Eyvah, senin üstünü ne yapacağız?
Ben eve gidince
Çok terlisin, hasta olursun. Evet, zıplıyor, zıplıyor. Saldırıya geçecek şimdi.
Anne. Anne, Ayşe'ye bir tüyo vereceğim.
Heh, dur Alptuğ bitiyor.
Gel Ayşe.
Gel Alptuğ.
Tamam bir gel.
E biz de duysaydık. Aa, gittiler. Şimdi arkadaşlar bunlar bir ara verdiler. Tüyo verdiler birbirlerine. Allah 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 çocuğum yavaş.
Gel lan.
Ben ben halen bu oyuna adapte olamadım.
Geliyorum.
Allah. Ben Allah Allah düşüyor. Allah. Yavaş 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 yavaş. Tamam. Tamam tamam. Bu oyun çok tehlikeli ya. Çok terlediniz. Arkadaşlar veda ediyoruz.
Beş sıfır.
Tamam, beş sıfırla Merve ve te- tehlikeli bu oyunu bu arada bitiriyoruz. Allah korusun yataktan bir düşerseniz bir yeriniz kırılır sonra. Değil mi? No problem.
Bay bay.
<laughs> Bunlar pert oldu arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.
Merveciğim sen ne diyorsun?
Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.
Hadi bakayım sen ne diyorsun?
Bay bay.
Çok yoruldular, dinlensin artık arkadaşlar bunlar.